Bu hikayeyi duyduğunda çok şaşıracaksın. Zengin bir adam ölmeden önce şöyle bir duyuru yapmış. Öldüğümde kim benimle mezarda bir gece geçirmeye razı olursa malımın yarısını ona bırakacağım. Bu haberi duyan bir hamal, şu elimdeki ipten başka kaybedecek neyim var ki diye düşünmüş ve teklifi kabul etmiş. Bir süre sonra da zengin adam vefat etmiş, hamala hadi bakalım demişler. O da yanından ayırmadığı ipiyle beraber zengin adamla birlikte kabre konmuş ve üzerleri örtülmüş. Gece olduğunda sorgu melekleri gelmiş ve bir de bakmışlar ki biri ölü biri diri, iki kişi. Ölü nasıl olsa burada, garanti biz şu diriden başlayalım demişler ve hamala sormaya başlamışlar. O ipi nereden aldın, onunla ne kazandın, kazandığını nerelere harcadın? Sabaha kadar hamalı doğduğuna pişman etmişler. Sabah olduğunda mezar açılmış ve herkes hamalı tebrik etmeye başlamış. Helal olsun, başardın, artık zenginsin, malın yarısı senin. Aman demiş, ben almayayım, ipin hesabını verene kadar akla karayı seçtim. Kazandıklarımızın hesabını vermek düşündüğümüzden daha zor olabilir. Bu yüzden her zaman dürüst ve adil olmalıyız. Maddi kazançlar manevi yükleri de beraberinde getirebilir. Beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı ve destek olmayı unutmayın. Teşekkürler.